Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mahmut. Şimdi sizlerle beraber Windows sekiz bir nasıl kurulur onu inceliyoruz arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Ben hemen geliyorum. Video devam ediyor. Evet arkadaşlar, bilgisayarımız Windows sekiz bir kurduk. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.